Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber video çekiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone ve like attıysanız videomuza başlayalım. Bugün santranç videosu çekiyoruz arkadaşlar. İlk önce şah ve vezir nereye koyulur? Bakalım. Şah ve vezirimizi aldık. Şah her zaman beyaz renge gelir ve vezir ise siyah. Vezir her zaman kendi rengini sever arkadaşlar. Şah ise kendi rengini sevmez. O zaman bu da nasıl olmalı? Kendi rengini şah sevmiyor burada. Yani şah ve şah karşı karşıya olmak zorunludur arkadaşlar. Diğer vezirimiz ve vezirimiz burada. Kendi renginde, kendi rengini sever ve karşı karşıya vezirle vezir. Arkadaşlar. Bunları öğrendiğimize göre şimdi dizilişini öğrenelim. Dizilişi her zaman kaleler, yani şunun adı kale. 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 Bunun adı kale. Görmüyor olabilirsiniz. Kale. Şimdi bunu her zaman tahtanın buraya koyarız. Bu arada şunları da söyleyelim. Vezir D8'de, yani D8. Şöyle şuradaki D ile buradaki 8 var ya. Bak şunun 8'in hizasında, D'nin de hizasında. D8. Bu E8. Anladınız mı arkadaşlar? Bu ne? 1, 1 E, 1 D. Yani 1 D'de vezir var. 1 E'de şah var. Kalemizi böyle koyuyoruz. Bunun ismi piyon. Piyon. Piyonumuzu her zaman en önlere koyarız. Bundan epey piyon var. Piyon. Mesela şöyle piyon. 3 piyon oldu. 4 piyon oldu. 5 piyon oldu. 6 piyon oldu. 7 piyon ve 8 piyon oldu. Toplamda kaç taş var? 32 taş var arkadaşlar. Şöyle bir yer, bir satır 8 ise bu satır da olacak ya. O zaman 8, 16, 24, 32.
Şimdi öyleyse ilk beyazları diziyorum. Bu at. Zaten ata benziyor. Kendisi de ismi de at. Atı koyacağız buraya. Kalenin hemen yanına. Kaleler ne demiştik? En köşeye. Bak bir tane daha kalemiz var. Bu da en köşeye. Bir tane daha atımız var. Bu da onun yanına. Yani böyle en köşelerde duruyorlar. Tek kalan fil. Fil. Bunlar fil. Piyona benzer ama piyon değiller. Filler. Yani bunlar hemen şu boşluklara, yani şahın ve vezirin yanına gelir ve atların yanına gelir. Böylece böyle dizilişimiz vardır bunların. Bu da aynı şekilde at filan, yani bunlar da onun gibi diziliyordur. Yani hızlı hızlı ben dizip size haber vereyim. Zaten hızlı çekim almayacağız burayı arkadaşlar. Ben şu an hızlı hızlı işte diziyorum arkadaşlar. Piyonları unutmayın, en öne diziyoruz. Yani onlar koruyucuları. Böyle. Bu da böyle. Yani fil, at. İsimlerini öğreneceğiz bunların. Biraz sonra da isimlerini tekrar sayacağım arkadaşlar. Oyun başlarken ilk kura çekilmez bunda. Kura çekilme beyaz mı siyah mı olur? Mesela siyah diyorsun, boş çıkan beyaz alıyor. Mesela şu ikisini aldınız. Arkanıza sakladınız, karıştırdınız. Sağ mı sol mu? Mesela ben sağ dedim. Siyah çıktı. Rakibim de sol kalıyor. Solu seçiyor. Görüyor musunuz diye bakmam lazım arkadaşlar. Heh. Bak. Ben siyahı buldum, yani arkamda sakladım arkadaşlar. Şöyle saklayayım. Sakladım. Bu mu? Bu mu? Hangisi arkadaşlar? Ben sağ dedim. Siyah çıktı. Rakibime de beyaz kalıyor. O zaman rakibim beyaz, ben siyah. İlk zaten yani o beyaz oldu, ben siyah oldum. Her zaman beyaz önce başlar. Beyaz önce başlar arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Beyaz önce başlar. Şimdi isimlerini saydıktan sonra piyon, yani puanlarını söyleyeceğim onların. Böyle dizilişini gördünüz.
At, kale, fil, vezir, şah, piyonlar var, filler var, atlar var, kaleler var. İşte öyle taşlarımız var. Toplamda 32 taş var arkadaşlar. Şimdi size isimlerini öğreteceğim. Hepsinin isimlerini öğreteceğim. Şöyle şunları bir karıştırmadan şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Şimdi isimlerini öğretirken şimdi şunu şöyle böyle şunları öğreteceğiz, bunu öğreteceğiz, şunu öğreteceğiz, bunu öğreteceğiz ve son olarak bunları öğreteceğiz. Beyaz renkle de yapacağım çünkü beyaz da açık, daha güzel gözükebilir. Yani dizilişleri oradaki gibi olmalı. Sonrasında puanlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun ismi, yani bu sonsuz değeri vardır arkadaşlar. Sonsuz değeri vardır. Sonsuz değer, yani sonsuz puanı vardır. En güçlüsü budur ama tek kare gider. Arkadaşlar onları da sonra öğreteceğiz. Bunun ismi şah. Yok. Ha, evet, şah. Şah. Bunu ele geçirdiniz mi oyun bitiyor. Ele geçirmek yok. Yani şahmat yaparsınız diye. Şimdi bunun ismi neydi? Şah. Bunun ismi de ne oluyor arkadaşlar? Şah. İkisi de aynı. Vezir. Bu vezir. Bunun ismi vezir. Puanlarına sonra geçeriz. Vezir. Peki bu ne? Bu da vezir. Anladınız mı arkadaşlar? İki tane vezirimiz var. İki tane şahımız var. Bir sürü 8 tane piyonumuz var. Yani bir renktekileri söylüyorum. Evet, bunları da söyledik. O zaman şu atla nerede ya? Bunda at yok mu? Dur. Heh. Bu at. Burada bir atımız var. Bu at zaten şekli de ata benziyor. Bu da bir at. Şekli de zaten ata benziyor. İki tane de atımız var. Şu aralara koyalım. Karışık oldu neyse. Bir tane filimiz var. Fil. Fil. Böyle. Piyona benzer. Bu da bir fil. Siyah fil. Arkadaşlar.
Kalelerde bunun ismi bir kale. Kale. Üstünden anlarsınız. Üstünde biraz şey çukur var yani. Ateş etme çukuru gibi bir şey arkadaşlar. Yani böyle. Bu da bir kale. Siyah kale. Kalelerimiz de bitti. Son olarak koruyucu piyonlarımız. Yani yarın da devam edeceğiz. Video çekmeye ayrıntıları daha bitmedi. Yarın da ayrıntılarının hepsini anlatacağım arkadaşlar. Bazılarını atlamış olabilirim çünkü yani benim de aklımda kalmıyor. Sonrasında oynayacağız, tamam mı? Bunun ismi piyon. Piyon. Sadece piyon. Böyle dedim, fil piyona benzer. Bu da piyon. Bu da siyah piyon. Kahverengiye benziyor olabilir renkleri. Arkadaşlar bunları tanıdıktan sonra puanlarını söyleyecektim hepsini size. Sadece beyazları alacağım. Beyazlardaki puanlar. Şöyle şöyle. Şunu öylesine dizeceğim. Size göstereceğim zaten. En büyükten küçüğe sıralayacağım. Ne demiştik buna? İsmi neydi? Şah. Kaç puanı vardı? Sonsuz. Sonsuz puanı var. Ha, adımları da diğer videoda öğreneceğiz. Unutmayın, bunun sonsuz puanı var. Ha, bundan iki tane var da oyunda. Şey, iki kişi oynanılıyor ya. Bu onun yardımcısı. En iyi yardımcısı. Ama onun kadar yani puanı yok. 1000 puanı da yok. Bunun 9 puanı var. 9. Sadece 9. Bunun ismi neydi? Vezir. Vezir. Bunlar da şeye, piyonlara benzeyenler var biraz. Peki bunun ismi neydi? Daha demin adını söyledim. Piyon. Piyon. Kaç puanı var? Yani koruyucu olarak az bir puanı vardır ama durun. Ya hata ettik. Büyükten küçüğü olduğu için kale geliyordu. Ondan sonra tekrar bakacağım arkadaşlar. Kale. İsmi neydi? Kale. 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 Kaç puanı var? 5. Kaç puanı var? 5. 5 puanı vardır kalenin. Tamam mı arkadaşlar? Zaten iki tane şey kale var.
At ve fil puanları eşittir. Yani şu bununla bu aynı. Eşit puan. Filin puanı 3 ise atın puanı kaçtır? 3. İkisi de eşit. 3 3. Fil de eşit. Yani fil de 3, at da 3. Şöyle ayrıntılı. Atı biraz yukarıya çıkartayım. Görün. At ve fil aynı puan. Şimdi en son piyonumuz geliyor. Kaç puandı? 1 puan demiştim. Piyon, piyon. Aklınızda tutun. Piyon ismi kaç puanı var? 1. Kaç puanı var? 1. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Zor çekiyoruz bu videoları. Zor. Tamam mı arkadaşlar? Ayarlaması çok zor. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.